Bir anda zabıtalar geldi, saldırdı. Hakaret ettiler, aldılar arabamı. Arabanın içine attılar. O anda çocuğum yanındaydı. Çocuğum da çok bağırdı, çağırdı, ağladı.
Minik Yusuf'un zabıtaya isyanı ve babası Halil Bey'in yaşadıkları pandemi sonrası esnafın geldiği durumun en keskin fotoğrafı. Kahvehanesi kapandı, seyyar satıcılığa başladı, tezgahına el konuldu.
Bağırıyor, çağırıyor. Abi diyorum yapma. Alacaksın arabayı mı alıyorsun? Ne yapıyorsan yap çocuğa yani karışma çocuk. Çocuk ya. Böyle bir şey yok ki. Benim çocuk 2 gündür kendine gelemiyor. Psikoloji bozulmuş, kendine gelemiyor. Yani bu nasıl bir adalettir, nasıl bir sistemdir bilmiyorum.
Tepki çeken görüntüler İstanbul Esenler'de kaydedildi. 9 yaşındaki Yusuf'un tek amacı balık satan babasına yardım etmekti. Belediye zabıtaları arabaya el koyunca bırakın diye bağırarak engel olmaya çalıştı. Yusuf o anlarda yaşadıklarını bu sözlerle anlattı. O an sen yardıma mı gitmiştin babanın yanına?
Evet. Gittiğimde zabıta geldi. Aldı arabayı götürdü. Götürdükten sonra arabaya atladık. Arabaya atladıktan sonra zabıta benim boğazıma sıktı. Dedi ki devleti ile zabıtayı tanıyacaksın dedi.
Gecenin yarısına kadar bizi gitti ta Çinçin Deresi'nde bir yerde arabamızla beraber bıraktılar. Bir daha da sizi görmeyeceğiz. Bu sefer çocuğa diyor ki bak diyor siz diyor zabıtayı tanıyacaksınız diyor.
9 yaşındaki Yusuf'un zabıtalardan korumaya çalıştığı o tezgah şimdi babasının kapalı olan kahvehanesinin önünde duruyor. Babası Halil Bey ise balıklarını işte kahvesinin önündeki tezgahta satmaya devam ediyor. Ne zamandır balık satıyorsunuz?
Yani bir hafta falan oldu, bir iki hafta oldu. Yeni başladık çünkü artık çaresizlikten. Yani çare yok ki. Evde 4 tane çocuk var. Ben ne yapacağım bu çocuklara? Mecbur bakacağım. Ben bir babayım, bakmak zorundayım.
Halil Bey 4 çocuğunun geçimini bu kahvehaneden sağlıyordu. Pandemi döneminde kapalı kalınca iş yapamadı, ev kirası, dükkan kirası birikti. Halil Bey çıkış yolunu balık satmakta buldu.
Gelsinler de durumumuzu görsünler madem ki öyle delikanlılar, öyle mertler, belediyedir. Ya bir takip et, ben esnafım burada. Bir gel, bir bak. Veya ben orada beni gördüğünde ki kardeşim sen niye bunu yapıyorsun? Bu yasak da gel bakayım senin durumu nedir?
Halil Bey en çok zabıtanın çocuğuna yaptıklarına ve bu zabıtayı tanıyacaksın sözlerine tepkili. Bir daha başkasının çocuğuna böyle bir şey olmayacak diyor.
Bugün olan benim çocuğuma olan, bu halkın çocuğuna olan başkasının çocuğuna olmayacak. Bundan sonra ya ben öleceğim ya başkasının çocuğuna olmayacak. Ben kimseden bir şey de istemiyorum.